Evet. Evet. Dur basamak var, basamak var. Dur, dur, dur.
Dur ne basamağı, bitmedi mi ya?
Hayır, hayır bitmedi bak. Düşeceksin ikimiz de. Kaldır bacağını. Kaldır ayağını bak takılıp düşeceğiz ikimiz de. Heh.
Tamam. Basıyorum.
Aç şimdi. Bas. Ha, tamam.
Bitmiş işte basamak.
Ya hayır hayatım ya bitmedi. Aa.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır ya. En başına en başına bahçıvan kafanı çarpacaksın şimdi bahçıvan budamamış buraları.
Ne bahçıvanı ne ağacı?
Ağaç var burada.
Ya, ya sen benimle dalga geçiyorsun.
<laughs>
Ya dalga geçiyorsun resmen. Aşk olsun sana, işin gücün yok mu senin?
Yok benim işim ya. Olmasın da zaten. Benim senden bizden başka işim olmasın. Ben bundan sonra kahkahalarımı ertelemiyorum.
Ya bravo sana, beni madara ederek mi yani? Serseri, eşek seni. Eşek göstereceğim ben sana.
Asıl ben sana gösteririm.
Ne? Nasıl yani? Nasıl yani Somer? Somer sen ciddi misin?
Beğendiğini söylemiştin.
Nasıl yani? E, ama fiyatı fazla geldiği için vazgeçmiştim.
Sen vazgeçmiştin Türkan Hanım. Ben vazgeçmemiştim. Hadi bakalım. Test sürüşüne.
Ay teşekkür ederim kocacığım.
Yalnız bir şey diyeceğim. Öyle kuru teşekkürle olmaz. Beni öpücüklere boğacaksın. Bana sabaha kadar şarkı söyleyeceksin uyumam için. Ondan sonra kahvaltımı getireceksin yatağıma. Tamam mı?
Anlaştık.
<laughs> Yani bu araba normalde sürat severler için tasarlandı tabii. Sen de biraz kullanım amacını dışına çıkacağız ama sevdin, ne yapalım?
Bir dakika, kullanım amacı dışında derken?
E, sen böyle biraz kaplumbağa misali kullanıyorsun ya.
Öyle mi? E hazır mısın?
Türkan ne yapıyorsun?
Ee canım kimmiş kaplumbağa?
<laughs> Ya tamam ya tamam ben bir şey demedim. Kaplumbağa da benim, tosbağa da benim, tamam mı? Bak biz ne yapalım biliyor musun? Bir fikir sadece aklıma geldi. Biz böyle yavaş yavaş sahile doğru gidelim. Ne dersin? Sağdan sağa.
Ee, benim daha iyi bir fikrim var.
Türkan. Türkan. Türkan! Türkan da arabayı yeni aldık Türkan.
Serdar, bu defa saçlarımı direkt kazıtalım. Hiç uğraşmak istemiyorum.
Yo yani bence gerek yok.
Ama dökülebilir. O yüzden direkt kazıtayım gitsin diyorum.
Belki bu defa gerek kalmaz Çalıkuşum. Öyle erkenden pes etmek yok. Tamam mı?
Yok, pes etmiyorum canım. Sadece işimi kolaylaştırmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar yediniz kaçtınız ama sofra ortada. Oluyor mu böyle?
Hadi.
Hadi gel.
Bu çocuk benim kanalı nereye kaydetti acaba ya?
Amca maç var ya, değiştirme şu kanalı. Ver.
Ne var?
Maç.
Yok canım, benim dizim var bu akşam ya.
Allah Allah.
Hah çıktı.
Ya bir şey soracağım. Benim burada siyah bir tokam vardı. Nerede o?
Ha ben onu yukarı odana koydum. E ortada duruyordu. Arkadaşlar çok dağınıksınız ya. Ben olmasam eviniz çöp ev yani.
Çöp evi mi?
Ha?
Bizim belli bir düzenimiz var bu evde.
Ay evet gördük. Ay şu şunu da ver bana. Alışveriş listesi yapacağım. Sen tokanı al yukarıdan.
Ya Serdar, damat. Ya biz Cevo'yla yarın hastaneye gelsek de bize bir sen check-up yap ya, check-up, check-up. Ha? Hani belli bir yaştan sonra şimdi dikkat etmek lazım yani.
Olur, olur. Gelin yapalım.
Ha?
Ah ben bakarım. Çekil.
İyi akşamlar.
Oo ağır misafirlerimiz var.
Oh, oh. Gençler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Siz de mi buradaydınız?
Biz hep buradayız canım.
Nasıl yani?
Hoş geldiniz abi. Gelin.
Abla hoş geldiniz. Buyurun.
Heh, buyurun, buyurun. Geçin, geçin. Hoş geldiniz.
Uyudu nihayet.
Hadi biraz meyve.
Ellerine sağlık sevgilim.
Afiyet olsun.
Efe yarın çocuk odası bakacağım. Belki bu sayede kendi başına uyumaya hevesi olur.
Çok acele etmeyelim bu konuda. Ya şimdi üzülür çocuk.
Öyle mi diyorsun?
Yani tabii ki gene bir oda düzelim ona ama... hani yalnız uyuması konusunda ısrarcı olma.
Peki. Biz böyle konuşacağız dedik, yemeğe daldık. Sen Sevilay'ı ne yaptın?
Biz Somer'le birlikte paketleyeceğiz onu. Sen takma kafana.
Takma kafana ne demek ya?
Ya asıl bilmen gereken başka bir şey var.
Neymiş o?
Sevilay benden para istemek için aracı olarak Müjgan Hanım'ı gönderdi.
Ne?
Ee Somer, iyisin.
Ay Derya arıyor, ben bir bahçedeyim.
Ben çay alacağım. İster misin Somer'cim?
Ha canım, çaydanlığın altına yeni su çektim. Kaynasın, dönüş gelince koyar. Zaten oraları yeni temizledim ya. Akıtıyor çaydanlık. Serdar, yenisini alacaktık. Ne oldu?
Ne ne oldu?
Çaydanlığı diyorum. Ne oldu?
Ya nasıl ya? Sevilay'la Müjgan'ın ne işi olur ki?
İkisi de şeytan çünkü.
Kim bilir ne işler çeviriyorlar. Derya sen bize gelebilir misin? Bak ablam da burada. Hep birlikte oturur konuşuruz.
Yok gelemem, Efe yeni uyudu daha.
E Kartal evde değil mi?
Evde. Efe alışamadı ona daha. Uyanırsa huzursuz olur.
Hı. Rüşan teyzeye peki rica etsen, o baksa. Derya bak, bu kadının foyasını ortaya çıkarmamız lazım. Babamı kurtarmamız lazım o kadından. Bak önemli bir konu bu. Ne olursun bir yolunu bul gel, konuşalım hep birlikte.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.